Evet arkadaşlar, şimdi Ali Ersin Varol desin. Şimdi arkadaşlar şu var ki şimdi Tayyip Erdoğan bizi kandırıyor. Bunu anlamayan zaten saf. Şimdi kanıyoruz ama bir taraftan da her şeyimiz gidiyor elimizden. Birçok insan topraklarından oldu. Birçok insan fabrikasından oldu. Geriye ne kaldı ki zaten? Fabrikalar gitti mi insanlar ne yiyecek ki? Ne ekmek yiyecek? Hangi ekmeği yiyecekler sormasayım? Nereden ekmek bulup nereden yiyecekler? Demek ki Tayyip Erdoğan'a oy atanlar akılsız. Yani kafadan gidik. Sıyrık yani. Yani ülkeniz satılıyor, peşkeş çekiliyor. Siz de buna evet diyorsunuz. Gidiyorsunuz hala AKP'ye yazılıyorsunuz. Yani bu akıl işi değil. Yani sonra mesela köprü ihalelerini yapıyor. Bedava mı yapıyor? Bundan bir çıkarı olmasa şey yapmaz. Şakşakçıları var. Bir de internet fenomenleri var. Habire bir onun tarafını tutuyorlar. Küfrediyorlar, vatandaşı korkutuyorlar falan filan. Bu fenomenler kasıtlı yapılmış, ayarlanmış insanlar. Siz de karşılıklarında gereken dersi verin. Tamam mı? Onu oradan uzaklaştırıncaya kadar adresini bulursanız gerekeni yapın. Çünkü bunlar üçkağıtçılık kokuyor arkadaşlar. Yani o insanlar tamamen sahte prim veren insanlar. Bu işten ekmek yiyen insanlar. Adam cukkayı alması o kadar tutar mı? Arkasında durur mu bu insanlar? Dürüst insanlar arkasında durur mu arkadaşlar? Peki o fabrikalar satılırken bundan AKP kar etmedi mi? O vekiller mekiller sormasaydı. Değil mi? Cukkadan parayı cebine koydular arkadaşlar. Doğru mu? Başka kaç tane suçlar işledi acaba? Cumhuriyete başkanlık getirdi. Bu suçları da işledi. Ve hala insanlar buna oy veriyor. Yani enteresan gerçekten. Anlamak mümkün değil. Arkadaşlar siz büyülü ilaç falan filan mı kullanıyorsunuz yoksa? Sonra Müslümanım diye geçiniyorsunuz. Yalan söyleyen birine oy veriyorsunuz. Bu da ahlak dışı bir şey. Müslüman insan bir halkına karşı yanlış konuşmaz. Ben gaz buldum falan filan hikaye uydurmaz. Ben uçak yaptım diye hikaye uydurmaz. Kanıtlarını göstersin o zaman. Patentleriyle göstersin. Hadi bakalım. O uçaklar, dronlar bizim Türk'ün malı mı, başkasının malı mı? Sonra yarın bir savaş olduğu zaman nasıl savunacağız kendimizi? Ya İsrail bize de gelirse? Şimdilik sıra Filistinler'de. Ya sonra bize uğrarsa? Ya da başka ülkeden sıçrarsa ne olacak? Neyle savunacağız kendimizi? Makinalı tüfeklerle mi? Onlar bir işe yaramaz. Tanklarla mı? Onlar da işe yaramaz. Adamların tankları bizden 10 misli gelişmiş. 100 katı teknoloji var. Hedefi vuruyor bilmem kaç kilometrede.
Daha neleri var yani, ne silahları var, ne ilaçları var. Dünyayı egemenliği altına almaya çalışıyorlar. Yani bir Netanyahu'nun bir Hitler yani kısaca. Biden de ona yardımcı olursa aynı o da Hitler'liğe savunacak. O da Hitler'liğe karışacak arkadaşlar. Ama umarım karışmaz. Aklını başına alır, uçakları kaldırır ve Netanyahu'yu vurur. Bunu vurması gerektiğini biliyor. Ama vurmazsa yandaşı olur. Ve bütün dünya insanları bu iki ülkeye gıcık gıcık kapar o zaman. Boşu boşuna Filistinleri katletti. Hiçbir şey gerek yoktu. Eski bir dosyayı karıştırıp insanlar öldürdü. Bu tür şeyi yapanlar insanlar tehdit ve şantajlarla insanları korkuturlar. Çevrenizde tehdit ve şantajlara boyun eğmeyin arkadaşlar. Çaktırmadan dersini verin. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Ersin Baba'dan ayrılmayın. Efendim, çok teşekkür ederim.